Bunun kanunlaştırma çabası içerisinde Adalet Bakanlığı. Şöyle, yani süresiz nafaka tabii ki bu anlamda aile bireyleri boşandıktan sonra herhangi bir mağduriyet yaşamaması açısından yoksulluğa düşen taraf bakımından bir düzenleme getirilecek. Fakat bunu süresiz olarak tabi tutmayacak, kişinin hayatını idame edecek belli bir döneme kadar muhtemelen bir nafaka hükmü getirilecek ve bununla birlikte her iki tarafında mağdur olmamasının sağlanması amaçlanacak. Gerçekten süresiz nafaka ile ilgili binlerce insan şu anda cezaevinde. Yani şöyle düşünün, babanın nafakayı ödeyememesi sebebiyle cezaevine düştüğünü düşünün. Bundan hem baba etkileniyor, hem babasını göremeyen çocuk etkileniyor, hem de babanın etrafındaki ailesi etkileniyor. O kadar büyük bir çevreye mağduriyet yaşatıyor ki bu durum. Aslında belli bir tarafı korumaya çalışırken diğer tarafın olabildiğince mağdur olmasına sebep oluyorsunuz. Dolayısıyla bununla ilgili bir kanuni düzenleme şart ve bununla ilgili Adalet Bakanımızın da son açıklamalarından anlaşıldığı üzere bir kanun tasarısı çalışması var ve bununla ilgili her iki tarafı da nafakayı ödeyenin de nafaka ödenen kişinin de mağdur olmaması ile ilgili bir çalışma yürütülüyor. Çok yerinde olduğunu düşünüyorum. İvedilikle bu çalışmanın sonlandırılmasını bir hukukçu olarak bekliyorum. Çünkü bununla ilgili mağduriyet yaşayan ve bir çalışma bekleyen, bir kanun, yeni bir kanun bekleyen gerçekten mağdur aileler var. Evet.
Bu nafakayla ilgili aslında yıllardır bir tartışma vardı. Bu kanun düzenlemesiyle bu sorunların tamamı giderilecek mi? Yoksa kulis bilgilerinde neler var?
Şöyle, aile hukukunun gerçekten düzenlenmeye muhtaç birçok konusu var. Ama bunlardan en önemlisinin süresiz nafaka olduğunu düşünüyorum. Çünkü gerçekten şöyle düşünün, bireyler boşanıyor. Boşandıktan sonra yani süresiz nafaka ortadan kalkana kadar o evlilikteki o çekişme devam ediyor aslında. Peki bu çekişmeden aileler boşandıktan sonra en çok kim etkileniyor? En çok maalesef çocuklar etkileniyor. Daha sonrasında bireyler etkileniyor. Dolayısıyla bir çocuk düşünün, küçük yaşta annesinin babasının boşandığı bir çocuk. Bu birey olduğunda psikolojisi bozulmuş bir birey haline getiriyor. Niye? Çünkü devamlı çekişme halinde olan aile sebebiyle anneye babaya uzaklaşan çocuk ve daha sonrasından bir birey olduğunda da psikolojisi bozulmuş bir birey haline geliyor. Biz uygulamada bunu çok görüyoruz. Yani suç işleyen bireylerin gerçekten annesi babası boşanmış, mutlu bir aile yapısı olmayan kişiler olduğunu da görüyoruz. Bundan dolayı da bu düzenlemenin yerinde olduğunu düşünüyoruz. Şimdiden hayırlı olsun.
Teşekkürler efendim.
Ben teşekkür ederim.
Evet, Avukat Mahmut Yılmaz yayın konuğumuz oldu. Bizler de sözü tekrar size bırakalım Haktan Uysal.